2,5 tatlı kaşığı tuz attık ve altını açtık. Kapağını kapattık. Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Gaziantep usulü beyran yapacağız. Sözü uzatmadan pişirme aşamasına geçelim. Geri kalan kısmı birazdan gördüğünüz gibi ilk işlemimizi yaptık. Kazanımıza etimizi koyduk. Tuzumuzu attık. Üstünü açacak şekilde sıcak suyumuzu koyduk. Şimdi bunu kaynamaya alıyoruz. 1 saat 10 dakika kaynayacak. Yani Anteplilerin deyimiyle fışırlayacak. 1 saat 10 dakika. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Her zamanki gibi finale geldik, görüyorsunuz. Muazzam bir görünüşü var. Emin olun çok mükemmel oldu. Gaziantep'in meşhur beyranı. Tadına bakalım dilerseniz. Bakmazdan önce biraz limon sıkalım. Acısı bayağı yerinde olduğu için atma gereği duymadık. Mükemmel olmuş arkadaşlar. Gerçekten harika olmuş. Deneyip yapmanızı tavsiye ediyorum mutlaka. Bunu sade bir şekilde yiyeceksiniz. Soğuk kış günlerinde soğuk algınlığına, gribe birebir. Tabi somunla yemeniz tavsiye edilir. Artık pideyle de yiyebilirsiniz. Tamamen size bağlı ama bunu somunla yiyeceksiniz arkadaşlar. Somun ekmekle. Başka bir tarifte ve başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar devamını istiyorsanız bu şart arkadaşlar. Çekimlerimin daha kaliteli, daha sürdürülebilir olması için hem beğenin hem yorum yapın hem de abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Herkese iyi akşamlar.